Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle WORMAX İO oynuyoruz. Hadi oynamaya geçelim. Şu oyunumuz açılsın ve WORMAX I O'ya başlayalım. Şimdi WORMAX I O'da çok iyi olduğum söylenir. Slither nokta I O'da çok kötüydüm ama WORMAX I O'da iyiyim. Biliyorsunuz bir zamanlar e, Slither nokta I O bayağı YouTuber'ların arasında ünlüydü. Ben de dedim ki tekrardan bir şöyle WORMAX I O çekeyim dedim. Biliyorsunuz burada Enes Batur'un kostümü de var. Yani as bayrakları <laughs> oluyoruz. <laughs> Neyse. Şöyle alalım şunu. Böyle alalım. Ya. Yani oyunu bilmeyeniniz yoktur herhalde. Çünkü bir zamanlar bayağı trendti yani. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hatırlatmamı da yapayım şöyle. Ola ki diyelim, abonem yok yani. Diyelim ki biri geldi. Baktı, aa ne güzel dedi. Sen eğer ki öyle biriysen abone ol. Yoksa kalbimi kırarsın. <gasps> Oha. Tam da şu şeyi aldıktan sonra böyle şey yapması yok. Allah. Hayvan gibi öldü, zehirli. Böyle bir şey mi var? Bak. Yiyecek. Ye hadi ye. Ye. Gel lan buraya. Pişti olduk arkadaşlar, pişti. Yani bayağı video atmaya çalışıyorum gerçekten ama istiyorsun iki video var ama bayağı video atmaya çalışıyorum. Yok program hata çıkarıyor. Yok hmm, oyunlar hata çıkarıyor. Çok sıkıntılı yani. Ben gerçekten çok istiyorum böyle kanalımı büyütmeyi fakat elimde olan bir şey yok işte, o kadar. Derken öldük ya. Sonraki her şeyi değiştirelim. Şöyle biraz gelişelim yani videoda. Şöyle bakalım. Kaslı olalım biraz. Aha. Mama. Mama. Baba. <laughs> Öldüm. Şöyle girelim kostüm kısmına. Hangisi olsun diyelim. Bu güzel duruyor. Bayağı şey duruyor yani. Belalı Azrail. Şöyle şöyle. Yavaş yavaş beslenelim biz, beslenelim. Yani yavaş yavaş. <laughs> Bak sen şimdi onu aldın ya, benim moralimi bozdun ha. Gel sen gel. Sen gel, onları yiyip yiyip kaçmak yok. Gel buraya gel. Gel hele gel gel. Bak o beri bak beri. <gasps> Bakmaya da bakmasan da olur. <laughs> <laughs> Allah'ım neydi günahım? Şöyle büyümeye çalışıyorum da ya. Cidden önce olsam var ya ben çok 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 büyürdüm. Bak geldi yedi, bak benim sinirimi bozdu. Zaten minicik bir şeyim. Bak bu içine dolama çok şey değil yani. Çünkü görünmezlik diye bir şey var olduğu için. Şöyle şeyimi de alayım. Seni öldüreceğim oğlum, gel buraya. Belki içine giren, içine girip görünmez olup yerdim. Allah belanı ya, durduğum yerde öldüm. Bence kostüm <laughs> çok önemli. Ee, yarasa beni yemeyin. <laughs> Yazık ya çocuğa, yazık olmuyor. Böyle saçma bir şey mi olur? Sinirlendirmeyin beni ya. Yemin ederim sinirlendim. <gasps> Minicik kaldım ya. Yedim bir de ben bunu. Ay. Ben şimdi naneyi yedim. <gasps> Böyle işte eşek gibi koşarsan ölürsün. Mal mısın arkadaşım? Ölsene. Bunu sana yedirtmem oğlum. Gel buraya sen gel. Çok da saldırmak istemiyorum. Au! Woohoo! Şu an burası çok manyak bir yer yani ha. Lüp. Hop. Hayır ya. İki tane şeyim vardı, kullanmadım. <laughs> Sen ölecek gibi duruyorsun bro. Hayır ya, yeme. Yeme, bir tane ver.
Oha! Lan yarasaydı sen. Güzel bir şey. Aha buldum. Bu oyun arkadaşlar Enes Batur girmesinin nedeni e, iki bin on altıda aynı Slither zamanı. Bu görüyor PewDiePie'yi şeyi. E, sonra diyor ki benim neden yok diye bağırıyor. Sonra yeni bir Slither oyunu yapan WORMAX nokta İO şirketi diyor ki biz bu Enes Batur'u şeye koyalım. O da bizim şeyimizi reklamını yapsın gibisinden diyor ve Enes Batur bu oyunda bulunuyor. Şimdi bunu anlattığımıza göre artık kimse kullanmıyor Enes Batur. Hayır, onu ben yiyeceğim yiyeceğim dedim de. Adamın <laughs> şansına bak. Şöyle. Videoyu bugüne yetiştirmem lazım ya. Watch out, watch out, watch out. Oh my god this. Ya bana da ver, bana da. Şerefsiz. Hop. Aha. E'ye bastım bakın. V'ye basmışım ben salam. W'ye basmışım. Video kaç dakika oldu acaba? Video çok uzun tutamıyorum yani, yüklenmesi uzun sürüyor. Hemen yetiştirmek istiyorum. Şöyle. Woohoo! Aha. İşte bu. İşte böyle. İşte böyle. <laughs> Oldu hadi. Saçımı kaşıyordum. Hayır. Sayılmaz. <laughs> Kasıyor oyun. Gördünüz mü hareketi kesin. <laughs> Ya salam ben. Ben bir malım.
İki saniyede lüp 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 bitti. Şerefsizler. Şimdi siz... Woohoo! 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 Çarpıyordun ama ben saymam. Woohoo! Git git içimden. Allah belanı versin. Bayağı büyüttük. Bayağı büyüdük. Ve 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 ve. Şuradan lüpçük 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 dedik de içine alacak bizi. Kutup ayısı, karlar kralı Norm. Sen nesin saracaksın? Allah'ın ayısı. Ha? Hadi ya öl. Ölün, biriniz ölecek. Ya mal arkandan dönsene. Oha oha oha, böyle bir şey yok. Böyle bir şans yok. Kes refleksi kes. Bak belalı. Refleks keser misin? Lazım. Lan git lan buradan. Gidin gidin. Allah Allah. Benim yemeğim bu. Mal. Ya benim yemeğim ne o? Şerefsizler. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonu burada gelsin. Ee, videoyu beğendiysen aşağıdan like at. Ee, kanalıma abone ol. Başka bir şey istemiyorum. Yani güle güle umarım.